Nedir rasyonel ekonomi? Dünya standartlarında bellidir.
Hı hı.
Eflatun'un bir sözü vardır. Der ki Eflatun, ekonomide dost düşman olmaz. Bilenle bilmeyen olur der. Bilen zannetti bu toplum. Tabii kuralları uygulamak yoluna gelince arkadan dedi ki yok, bizim sistemi değiştiremezsin. Niye? E biz varız burada. E peki e, niye konuştuğunda biz rasyonel uygulayacağız dediğinde olmaz? Ben bir televizyon programında da sizdeydi herhalde veya bir başkasına söylemiştim.
Evet.
Bu kafayla beş ay durabilirse şükretmesi lazım. Çünkü burada iktidarda kalmak için umudu mirasta arıyor, dini şeylerde arıyor ayakta kalmak için.
Hı hı.
Efendim söylemlerin dışında dünü unutarak yeni söylemler geliştiriyor. Egemen güçlere bir mesaj veriyor. Bak ben de sizde doğru gidiyorum.
Evet.
Bazen bakıyorsun Avrupa'ya mesaj veriyor. Bundan dolayı da Mehmet Şimşek değil Feriştahı gelse bu kafayla, bu kuralsızlıkla, bu bilgisiz ve adaletsiz bir hukuksuzlukla, keyfi idareyle bu ülke bu şekilde yönetilmez. Göreceğiz neticesini. Hiçbir zaman da düzelme olmayacaktır.
Evet.
Rasyonel bir ilim, rasyonel bir ekonomik modelle bunların tamamen zıttır fikirleri. Zıt olduğu için de bak göreceğiz yarın faizler artırmayın diyor da artıracaklar.
Hı hı.
Haydi bakalım dün söylediklerini yalamış olacaksın. Dış politikada böyle. Sisi ile, Esad'la, Rusya'yla, herkesle. Yahu İstanbul Belediye seçimlerinde Binali Yıldırım'la karşıdaki rakibi bu Sisi'dir dedi. Sisi. Ya bunları hakikaten bunları görmüyor mu millet? Bunları sorgulayan yok mu? Demek ki bu hale getirildi millet. Müşterisi de öyle bir millet. Sorgulayan bir hayat hayat değildir. Sorgulama yok. Bu düzeni, bu rejimi devam ettirmek istiyor. Bu rejimden kim yararlanıyor? Kirli bir düzen var. Kirli. İnanın siyasetin çok büyük rantlarının, rantlarını kaynaklanan, onlardan kirli bir siyaset sermaye emicileri bu düzenin devam etmesini istiyor. Niye? Çünkü seksen beş milyonun hakkını yiyiciler var bu memlekette.
Evet.
Onları koruyan bir zihniyet var.